91'e geldi. Devam edelim. Yıllara göre tahsis edilen ambulans sayısına baktığımız zaman ilimizde bugüne kadar en yüksek tahsis edilen ambulans sayısı 2021 yılında gerçekleşti. Yaklaşık 19 ambulans. Şimdi tabii özellikle hizmetleri ilimizde yerinde hizmet vermek amacıyla özellikle hizmetleri ilimizde genişletmek ve arttırmak zorundayız. O yüzden bu konuyla ilgili çalışma yapıyoruz. İnme merkezimizi bu hastanede açtık. İnme bizim nüfusumuzun %16'sı 65 yaşın üzerinde. Alma, işte gereken hastalara damar yolundan pıhtı çözücü ilaç verme, anevrizma duyuyorsunuz televizyonlarda vesaire uygulanabiliyoruz ve bunu uygulamaya devam edelim. Uygulama yetkisini de biz 2020'nin 11. ayında aldık. Bakanlığımızın bunu tescil etmesi gerekiyor bilim kurulu tarafından. Burada SMA Tedavi Merkezi olarak geçiyor.
İnme beyin damar tıkanıklığına müdahale oluyor. Damar tıkandığı zaman erken dönemde damar açabilirsek hasta tekrar felçten, bozukluktan kurtulabiliyor. Yani burada önemli olan zaman, çok iyi bir organize olmak lazım. Hasta evde felç geçirdiği andan itibaren hızlı bir şekilde bize gelmesi lazım. Biz de hızlı bir şekilde hastaya anjiyo ve damar açmamız gerekiyor.
Burada hasta sevkimiz gerçekten çok azaldı. Arkadaşlarımız da şeye gittiler, eğitim aldılar Ankara'da. Ama tabii eğitim alırken bile burada açılacağını ihtimal vermiyordu bu arkadaşlar. <laughs> Öyle söyleyeyim. Çünkü orada hayır şöyle, oradaki hoca da gerek yok gibi bir şeyler
Her şey mümkün hocam.
Açtırmayacağım şeklinde karşı
yani bilim
Ha,
defansı vardı.
kurulundaki bir hocaydı. Ama nasip oldu, açıldı yani şimdi.
Açtırmayacağım. Meşhur. Türkiye'nin meşhur yani.
Orada bir kara propaganda da orada olur.
Yok, kara propaganda değil de hani şimdi tabii nitelikli iş üretmek kolay bir iş değil. Hani
Güvenemediler yani. Neden?
Balıkesir
Balıkesir'de öyle bir
Üretemezler mi?
ölçeğinde evet.
şey olur mu olmaz mı? Fazla oluyor zaman yani. Ya bunların hepsi yani şuradan dolaşıp geleceğiz olmazsa.
Hem masrafı hem zamanı.
Buradan çekimi yaptık bunu.
Özelde
İnşallah açılışında burada bir ay içinde herhalde bitecek gibi duruyor.
İnşallah.
Bekliyoruz. Bu şekilde yapılacak. İyileştireceğiz. Yani spermle yumurtayı birleştirip burada arkadaşlar.
Çok beklentisi vardı vatandaşın.
Tabii.
Bu ziyaretimizin amacı burada zaten daha önceden faaliyete aldığımız ama bir türlü gelip açılışını yapmak noktasında program yapamadığımız inme merkezimiz ve yanık merkezimizi yerinde görüp bilgi alıp bunu da kamuoyuna aktarmakla ilgili bir ziyaret idi. Tabii üçüncü bir ileri hizmet imkanımız daha olacak. Tüp bebek merkezi inşallah bir aya kadar, yaklaşık bir ay içerisinde hizmete alınacak. Balıkesir açısından şehir dışına çok sayıda hastamızın çok büyük maddi külfetlere katlanarak gittiği, tedavi olduğu, hizmet aldığı bir sektörü Balıkesir'de kamu olarak, devlet olarak inşallah Balıkesir'in imkanına sunma imkanımız olmuş olacak. Bu imkana Balıkesir kavuşmuş olacak açıkçası. Sayın Genel Başkan Yardımcımızla beraber bugünkü ziyaretimizin amacı buydu.
Bugün bu vesileyle bu işlere kafa yoran, bu işleri Balıkesir'e gelmesi için emek harcayan başta İl Sağlık Müdürümüz ve tüm ekibine gönülden teşekkür ediyoruz. Yine başta Genel Başkan Yardımcımız Balıkesir Milletvekilimiz Sayın Belgin Uygur'un tüm vekillerimizle beraber bu hizmetlerin Balıkesir'e gelmesi için yaptığı hizmetlere, katkılara çok teşekkür ediyoruz. Sağlık Bakanlığımıza çok teşekkür ediyoruz. Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz açıkçası. Balıkesir olarak müteşekkiriz bu noktada. Tabii bu hizmetleri görünce aklımıza şu da gelmiyor değil. Dün 2 gün önce Cumhurbaşkanımız Hatay Defne'de 300 yataklı, 80'i yoğun bakım yatağı olan, 12 tane ameliyathanesi olan bir hastane açtı. Ve bu hastaneyi de yaklaşık 2 ay gibi çok kısa bir sürede bitirdi. Biz bununla da gurur duyduk. AK Parti ve Cumhurbaşkanımız hizmet ve gönül siyasetiyle, eser siyasetiyle açıkçası memlekete hizmet etmek için elinden geleni yapıyor. Fakat tabii orada hangi ortamda yapıldı bu Defne Hastanesi? Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı'nın depremden hemen sonra depremzedelerin kendinden yardım talebine siz önce bizi adam yerine koyacaksınız, bize oy vereceksiniz, ondan sonra biz de size hizmet edeceğiz yaklaşımının insanların yüzüne haykırıldığı bir coğrafyada yapıldı açıkçası. Biliyorsunuz Hatay Defne bizim yaklaşık %8-9 oy aldığımız, CHP'nin de %90 oy aldığı bir yer. Biz burada hiçbir şeye, hiçbir siyasi tercihe bakmaksızın bir yerde bir hizmet ihtiyaç mı? İnsanlarımızın ihtiyacı var mı? Buna bakıyoruz. Cumhurbaşkanımız da bu noktada iradesini koyup yaklaşık 2 ayda Defne'ye siyasi olarak hiçbir kazancımızın olmadığı ama insanların en hayırlısı insanlara hizmet edendir, faydalı olandır şiarıyla hareket eden bir siyasi hareket olarak orada bu ihtiyacı görüp gereğini yaptık ve bitirdik. Burada şunu da unutmamak lazım. Biz bu işin temelini attığımız zaman bazıları dalga geçtiler. İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener ve onun Balıkesir'deki karakterde hafif oy sayısı olarak çok oyla seçilen milletvekili dedi ki artık hizmet yapmayı bıraktılar, açılış ve temel atmayı bile beceremiyorlar diye çok ağır ithamlarda bulundular. Milletle dalga geçmeyin, milletin aklıyla dalga geçmeyin, milleti enayi yerine koymayın diye ithamlarda bulundular. Ben şimdi merak ediyorum, yani hastaneyi açtık, 2 ayda bitirdik. Dün de hasta kabulüne başladı. Acaba bu sözlere nasıl bir cevap verecekler? Bu sözleri nasıl cevaplayacaklar açıkçası?
Tabii milletimiz görüyor. Kim yalan söylüyor, kim iftira atıyor. CHP ile İYİ Parti birbiriyle yarışıyor açıkçası yalan ve iftira noktasında. Ama milletimiz de görüyor. Kim istikrarlı bir şekilde iddialarını, hizmetlerini yerine getiriyor, iddialarını gerçeğe dönüştürüyor. Kim de bugün söylediğini yarın inkar ediyor. 180 derece dönüş yapıyor. Şimdi bakıyorsunuz düne kadar PKK, HDP seviciliği yapan Kılıçdaroğlu döndü, milliyetçi oldu. Ya arkadaş sen deve misin, kuş musun? Bir karar ver yani. Kafalarını kuma sokup açıkçası her tarafı açıkta kalan şeyler gibi ne yaptıkları belli olmayan bir yapıya dönüştüler. Çok ben hekim olarak şunu görüyorum. Çoklu karakter, kişilik bozukluğu diye bir şey var psikolojide. Kılıçdaroğlu'nda bunları görüyoruz açıkçası. Ama biz Cumhurbaşkanımızın önderliğinde hizmete devam ediyoruz. Milletimiz de olanları görüyor. Ben İYİ Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi seçmenine sesleniyorum. O kardeşlerimize, vatandaşlarımıza sesleniyorum. Muhalefete oy verdiniz, iktidarı değiştiremediniz. Gelin iktidara oy verin. Başınızdaki bu yalancı liderleri değiştirin, muhalefeti değiştirin, millileştirin, kaliteli bir muhalefetin gelmesine yardımcı olun diye çağrıda bulunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Aslında Türkiye'nin son 21 yılda sağlıktan nereden nereye geldiğinin en güzel örneklerini burada bugün Balıkesir Atatürk Şehir Hastanemizde gördük hepimiz, hep birlikte, sizlerle birlikte şahit olduk. Tabii ki bundan 21 yıl önce, 22 yıl önce hastanelerde rehin alınan, tedavi ücretini ödeyemediği için rehin alınan hastanelerden, ilaç bulunamayan hastalardan bugün artık her biri otel konforunda olan, her çeşit tedavinin oldukça yüksek konforda uygulandığı hastanelere geldik. Çok şükür elhamdülillah Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde. Aslında Covid sürecinde de bu güçlü sağlık altyapımızın, bu şehir hastanelerimizin vatandaşımıza sağladığı, sağlık camiamıza sağlamış olduğu katkıyı da gördük. Biz elhamdülillah o süreçte Avrupa'daki tabloların kendisini dünyanın en güçlü, en gelişmiş ülkeleri olarak gören ülkelerin aksine hiçbir hastamızı o süreçte ne tedaviye, ne ilaca, ne hastaneye muhtaç bıraktık. Tabii ki kaybedilen canlarımız oldu. Onların acısı bizim ta yüreğimizde. Ama tedavi noktasında bu hastalığa yakalanan hastalarımızı biz o güçlü sağlık altyapımız ve şehir hastanelerimiz sayesinde elhamdülillah hiçbir mağduriyet yaşatmadan tedavi süreçlerini tamamladık. Bu süre içerisinde yine bir acil durum hastanelerimizi 45 gün gibi süre içerisinde 2 tane acil durum hastanemizi biner yataklı hayata geçirdik. Şehir hastanelerimiz peyderpey hayata geçmeye devam etti. İşte başkanım da biraz önce bahsetti. Geçtiğimiz günlerde Hatay Defne'de depremden sonra İnşaatına başladığımız hastanemiz 60 gün gibi kısa bir süre içerisinde muhalefetin kendisini Millet İttifakı olarak nitelendirip milletin menfaatleriyle, milletin aslında duygularıyla ve milletle empati kuramayan o muhalefetin ve maalesef bu Balıkesirli olarak bundan üzüntü duyuyorum. O muhalefetin Balıkesir'deki İYİ Parti temsilcisinin o yapmış olduğu her türlü dezenformasyona, her türlü tezvirata ve kara propagandaya rağmen Hatay Defne'deki hastanemiz hiçbir Sayın Cumhurbaşkanımız defaatle ifade etti. Siyaseten hiçbir ayrımcılık gözetmeksizin halka hizmet, hakka hizmettir düsturuyla 60 gün gibi kısa bir süre içerisinde son derece donanımlı, komplike bir hastanemiz hayata geçti ve hasta kabulüne, hasta tedavisine başladı. Biz eserlerimizle ve hizmetlerimizle konuşuyoruz. Halka hizmet, hakka hizmettir düsturuyla hareket ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde. Her şey milletimizin gözünün önünde cereyan ediyor. Milletimiz Cumhur İttifakı'nın etrafında odaklandığı ilkeleri ve mefkureleri de en iyi şekilde değerlendiriyor. Kendisini Millet İttifakı olarak nitelendirip milletimizin hak ve menfaatleriyle, milletimizin hassasiyetleriyle hiçbir alakası olmayan, işte mevcut duruma göre anında hemen görüş değiştiren, tarz değiştiren, üslup değiştiren, işte son günlerdeki 14 Mayıs seçimlerinden sonraki o muhalefet liderinin, Cumhuriyet Halk Partisi liderinin söylemlerini de takip ettiğimizde bunu açık ve net bir şekilde göreceğiz. Vatandaşımız kim samimi milletini noktasında, kim samimi, kim samimi değil, bunu en iyi şekilde değerlendirecektir. Bizim milletimiz sağduyu sahibidir, feraset sahibidir ve basiret sahibidir. İnşallah 28 Mayıs'ta yine en doğru kararı verecektir. Balıkesir'imizde gerçekten sağlık anlamında büyük aşama kat etti. Ben bu manada hem Sağlık İl Müdürümüze hem buradaki bütün doktor arkadaşlarımıza, hocalarımıza, bizler zaten siyaseten AK Parti iktidarları olarak Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde milletimizde her alanda eğitimden ulaşıma, sağlığa, Türkiye tarihinin en büyük eser ve hizmetlerini hayata geçirdik. Bundan sonra da yine milletimizden aldığımız güç ve ilhamla Cumhurbaşkanımız liderliğinde yolumuza millete hizmet noktasında emin adımlarla devam edeceğiz. Biz her şeyin değerlendirmesini milletimizin takdirine bırakıyoruz. Milletimiz, milletle ilgili hassasiyetleri olanların, derdi millet olanı kim olduğunu biz en iyi şekilde değerlendireceğine inanıyoruz. Hepinize bugün burada bizlerle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Edremit'teki biliyorsunuz büyük bir bölge hastanesi yapıyoruz oraya inşallah. Onun yapımı ile ilgili ihale sürecini nihayetlendiren artık yapım aşamasına geçeceğimizi müjdeleyen bir haberi müdürümüz verdi. Bunu da buradan iletmiş olalım. Yapılamadı, edilemedi, yapılmıyor, yapılmayacak diye tezvirat yapanlara da buradan yine duyuruyoruz. Edremit Devlet Hastanesi yapılıyor. İnşallah söz verdiğimiz her şeyi yapıyoruz. Bunu da yapacağız.